Merhaba çocuklar. Bir dersimizde daha beraberiz. Parçalı fonksiyonların grafiğini işleyeceğiz bugün. Grafiğe bakarak grafikteki verileri okuma. Bugünkü konumuz. Örneğimiz bir grafik verilmiş. Yandaki şekilde y eşit fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Buna göre f0 artı f5 bölü f-1 artı f3 değeri kaçtır diyor. Şimdi sorumuzu alalım ekran görüntüsünü öncelikli olarak. Şimdi x ekseni üzerindeki noktalarımız, bakalım hangi noktalarımız var? O noktaları şöyle bir inceleyeceğiz. Yani y'nin 0 olduğu değer, bakın 5,0 noktası. Y ekseni üzerindeki noktalar da x eşittir 0. Bakın bu değeri aldığımız noktalar. Grafik incelenirse sırasıyla en soldan başlayalım. F-1 eşittir 5. Bu noktanın koordinatları eksi 1'e 5 ise f-1 eşittir 5 demektir bu. İkinci noktamız y ekseni üzerindeki bu nokta f0 eşittir 4 noktası. Üçüncü noktamız 3,3 noktası f3 eşittir 3 demektir. Ve son olarak da f5 eşittir 0, yani 5,0 noktası. Şimdi benden istenen f0 4'tü. Yerine yazıyorum. F5 0'dı. Yerine yazıyorum. F-1 5'e eşit ve f3 eşittir 3. Hepsini yerine yazdık. 4 ile 0'ı topladım 4. 5 ile 3'ü topladım 8. Yani 4 bölü 8. Sadeleştirdiğim zaman 4 ile 8 sadeleşti. 1 bölü 2 bizden istenen sonuç oldu. Hemen ekran görüntümüzü alalım. Gelelim ilk sorumuz. Yandaki şekilde y eşit fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre f0 artı f-3 toplamının değeri kaçtır diyor. Şimdi neleri biliyorum? Bakın şurada bir noktam var. Bu noktanın koordinatları eksi 3,0. Bu ne anlama gelir? F eksi 3 eşittir 0 demektir. Burada da bir noktam var. Bu noktanın koordinatları da 0,5'tir. Bu da f0 eşittir 5 demektir. Peki bunlardan f0 ile f-3'ün toplamı bizden istendiğine göre f0 5'e eşit, f-3 de 0'a eşitse o halde toplamımız 5 olarak bulunur. Hemen ekran görüntümüzü alalım.
İkinci sorumuzda yandaki şekilde y eşit fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre f-1 eksi f2 bölü f0 değeri kaçtır diyor. Şimdi yine bildiğimiz bazı noktalar var. Bakın şuradaki bir noktayı biliyorum, şu noktayı biliyorum, buradaki noktayı biliyorum, bir de buradaki noktayı biliyorum. Yani toplam 4 tane nokta var benim bildiğim. Onları yazayım sırasıyla. En soldan başlıyorum. Bakın bu nokta, şuradaki noktamız eksi 2,0 noktasıdır. Buradaki noktamız eksi 1,1 noktasıdır. Bu noktamız 0,2 noktasıdır. Buradaki noktamız da 2,3 noktasıdır. Hatta bu noktaları şöyle isimlendirelim. Bu A noktası, bu B noktası, bu C, bu da D noktası olduğunu varsayalım. Bakın A noktası, B noktası, C ve D noktaları. Şimdi bunlara göre ben fonksiyonların açılımlarını söyleyebilirim. Bu f eksi 2 eşittir 0 anlamına gelir. Bu f eksi 1 eşittir 1 anlamına gelir. Bu f0 eşittir 2 demektir. Bu da f2 eşittir 3 demektir. Şimdi benden istenen yalnız kullanmamı istenen 3 tane değer var. F eksi 1, f2 ve f0. Hani şuna gerek yok. Ama şunu, şunu ve şunu kullanacağım. F eksi 1'in değeri 1'de. Yazalım 1 eksi f2'nin değeri 3 bölü f0'ın değeri de 2. O halde 1'den 3 çıktı. Eksi 2. Eksi 2 bölü 2 cevabım eksi 1 olarak bulunacaktır. Hemen ekran görüntümüzü alalım. Üçüncü soruda yandaki şekilde y eşit fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre f0 eksi f eksi 2 bölü f5 değeri kaçtır diyor. Yine kullanacağım. Bakın şurada bir nokta var. Şurada bir nokta var. Şurada da bir nokta var. Bu A noktası olsun, şu B noktası olsun, şu da C noktası olsun. Bu noktaların ne anlama geldiğini söyleyebiliriz. Bakın şimdi A noktasına göre eksi 2,0, B noktası 0,2, C noktası 2,4. Peki F5 diyor. Dikkat ederseniz 2'den sonra fonksiyon sabit artık. Hani şurası 5 olsun. 5 noktasının aldığı değeri de söyleyebilirim. O da şu nokta olacaktır. Şurası 5 olduğunu varsayalım. Buna da D noktası diyelim mesela. D noktası da 5,4 olacaktır bakın. Bunu söyleyebilirim. Peki bu noktalardan yola çıkarak fonksiyonumuzun değerlerini söyleyebiliriz. Bakın bu f eksi 2 eşit 0 anlamına geliyordu. Bu f0 eşittir 2 demekti. Bu f2 eşittir 4. Bu da f5 eşittir 4 demekti.
Benden istenen f0 eksi f eksi 2. F0 2'ye eşit. O zaman pardon, f0 2'ye eşit, 0 değil. 2 eksi f eksi 2 0'a eşit. Bölü f5 de 4'e eşit. O zaman bu 2 bölü 4 sadeleştirdiğim zaman da 1 bölü 2 değeri olarak karşımıza çıkacak. Hemen ekran görüntümüzü alalım. Dördüncü soruda yandaki şekilde y eşit fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. F0 eşittir a artı 2 ve f b eksi 3 eşittir 4 olduğuna göre a çarpı b'nin değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi yine bazı değerleri biliyorum. Şunları, şunları, noktalarımız belli. Bakın şu A noktası, şu B noktası, şu da C noktası. A noktasının koordinatları eksi 5,4. Bu ne anlama geliyor? F eksi 5 eşittir 4. Sonra B noktasına bakalım. Onun koordinatları eksi 3,0. Bu da f eksi 3 eşittir 0 demektir. Ve C noktasının koordinatları da 0 virgül eksi 3. O da f0 eşittir eksi 3 demektir. Şimdi f0 a artı 2'ye eşitmiş. Bakın buradan f0 eksi 3'e eşit de. O halde f0 eksi 3'e eşitse formülde diyor ki f0 eşittir a artı 2. F0 eksi 3'tü. O zaman a'yı buradan bulabilirim. 2'yi öbür tarafa eksi olarak atarsam a değeri ne çıkacaktır? Eksi 5 çıkacaktır. Şimdi a'yı buldum. Peki bir de f b eksi 3 eşittir 4 diyor. Dikkat ederseniz f eksi 5 4'tü. F eksi 5 eşittir 4'tü. Peki bu ne anlama geliyor? Bakın bunlar eşitse o zaman bunların içi de birbirine eşit olmalıdır. Değil mi? Şu iki ifade b eksi 3 eksi 5'e eşit olmalıdır. Peki buradan b eşittir. Bu eksi 5 kaldı. Eksi 3 öbür tarafa artı olarak geçti. Demek ki b eksi 5 ile 3'ü toplarsam eksi 2 olarak bulundu. Benden istenen a ile b'nin çarpımı. A çarpı b. A'mız eksi 5. B'miz eksi 2. Çarpımları iki negatif sayının çarpımı pozitif. 5 ile 2'nin çarpımı da 10 olarak çıkacaktır. Evet, ekran görüntümüzü alalım.
Gelelim diğer örneğimize. Yandaki şekilde y eşit fx artı 1 fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Yani bu sefer fx fonksiyonunun grafiği değil de bakın dikkat ederseniz fx artı 1 fonksiyonunun grafiği verilmiş. Yani demek ki şimdi burada x'e değer aldığım zaman x ile 1'i topladıktan sonra bulduğum o değerin buradaki görüntüsünü çıkartmaya çalışacağım. Hani ona göre düşüneceksiniz. Bakın x değerimiz 2 ama x yerine 2 değerini koyduğum zaman o zaman burası f3 olacak. F3 eşittir bunun aldığı değeri söyleyeceğim gibi. Şimdi sorumuzu şöyle bir önce bir alalım ekran görüntümüzü. Arkasından çözmeye çalışalım. Şimdi grafik üzerindeki noktalar eğrinin denklemini sağlamalıdır. Bakın eksi 4,0. İlk noktamız eksi 4'e 0. Hatta şöyle göstereyim onu. Eksi 4,0 noktası şu. A noktası diyelim buna. Şuna B noktası diyeyim. Şuna C noktası diyeyim. Şuna da D noktası diyeyim. Bakın A noktası eksi 4,0. B noktası eksi 3,4. C noktası 0,3. D noktası 2,0. Şimdi bu noktalardan yola çıkacağız. Evet, şunun da bir yine ekran görüntüsünü alın. A, B, C, D olarak. Soruda bir değişiklik yaptık çünkü. Bunları alalım. Şimdi arkasından bunları kullanacağız. Bakın A'yı, B'yi, C'yi, D'yi sırasıyla. Burada şimdi bu A noktası, bu B noktası, bu C noktası, bu da D noktası. Ona göre çocuklar. Şimdi eksi 4 sıfıra gidiyor. Bakın eksi 4,0. Fx artı 1 eşittir y'de. Burada 0 değerini sağlayan, buraya eksi 4 dersem x artı 1'e, x artı 1 eşittir eksi 4 dediğimiz zaman alacağımız değere baktığımız x yerine eksi 4 yazarsam bakın ne oldu? Eksi 3 çıktı. O halde f eksi 3 eşittir 0. Grafikte f eksi 3 değerini 0 olarak söyledik. Geldik buraya ikinci değere. Yine aynı şekilde bu sefer bakın x artı 1 değerinde x yerine ikinci noktamızda eksi 3 değerini verdiğim zaman eksi 3, bakın burası ne oldu? Artı 1. Dolayısıyla bu kaç çıktı? Eksi 2. O zaman f eksi 2'nin aldığı değer 4'müş. Neden? Eksi 3'te aldığı değer 4. X gördüğüm yere eksi 3 yazıyorum. Fonksiyonda f eksi 2 4'e eşit oluyor.
Geldik buraya. Şimdi ne yapacağım? X yerine 0 yazacağım bakın. Gene x artı 1'de x gördüğüm yere 0 yazdım. 1 oldu. Demek ki f1 kaça eşitmiş? 3'e. Bunu da yazdım. Devam ediyorum. X gördüğüm yere yine x artı 1'de ne yazacakmışım? 2 yazacakmışım. F'li sonuç 0'a eşit olacak. Dolayısıyla bu 2 artı 1'den 3. O halde f3 eşittir. Ne dedik? 0. Şimdi bakın bunu biliyorum, bunu biliyorum, bunu biliyorum, bunu biliyorum. Soruda benden ne istemişti? F eksi 3 artı f1 bölü f eksi 2 eksi f3. F eksi 3 değerini biliyorum. 0. Bakın burada bulduk. F1 değerini biliyorum. Burada bulduk 3. Bakın buraya yazdım. F eksi 2 değerini biliyorum. Bakın f eksi 2 4'e eşit. Buraya yazdım. Ve f3 değerini biliyorum. O da 0. Bakın burada. Onu da buraya yazdım. 3 ile 0'ı topladım 3. 4'ten 0 çıktı 4. 3 bölü 4. Benden istenen sorunun cevabı. Hemen ekran görüntümüzü alalım. Evet, şimdi devam edelim örneklerimize. Yandaki şekilde y eşittir. Bu sefer fonksiyonumuz fx eksi 2. Bu fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre f eksi 4, f eksi 3 ve f0 toplamının değeri bizden isteniyor. Şimdi sorumuzu isterseniz bir ilk halinin ekran görüntüsünü alalım. Şimdi noktalarımızı bir belirleyelim. Bu var, bu var, bu var, bu var. Öyle değil mi? Bakın A noktası, B noktası, C noktası, D noktası. Ben bu noktaları sırasıyla bir yazayım. A noktası nedir? Söyleyin bakalım. Eksi 2,0 değil mi? Peki B noktası nedir? Eksi 1,2. C noktası nedir? 0,3. D noktası nedir D noktası? 2,4. Şimdi bunları biliyorum. Ben buradan yola çıkacağım. Hareket edeceğim. Fonksiyon neydi? Fx eksi 2 idi. Demek ki bu fonksiyonda x gördüğüm yere ne yazacakmışım? Fx eksi 2'de bakın şurada x gördüğüm yere eksi 2 yazacağım. Eksi 2 eksi 2 eşittir f eksi 4. Neye eşit olacak? Bakın buradaki sonuca eşittir 0 olacak. Buna bakıyorum şimdi. Fx eksi 2'de yine aynı. X gördüğüm yere eksi 1 yazıyorum. O halde burası eksi 1 eksi 2'den f eksi 3 oldu. F eksi 3 neye eşitmiş? Bakın 2'ye eşittir 2.
Devam ediyorum. X eksi 2f. X gördüğüm yere 0 yazıyorum. O zaman bu 0 eksi 2. Dolayısıyla bu f eksi 2'ye dönüştü. Bu neye eşitmiş? Bakın burada yazıyor. 3. Son olarak da yine x eksi 2 fonksiyonda. X gördüğüm yere 2 yazıyorum. O zaman 2 eksi 2. Burası 0 oldu. O halde bu da neye eşitmiş? 4'e. Şimdi çocuklar bakın bunu biliyorum, bunu biliyorum, bunu biliyorum, bunu biliyorum. Soruda ne var? F eksi 4. Kaçmış f eksi 4? 0. Artı f eksi 3. Kaçmış? 2. Artı f0 kaçmış? 4. Bunun toplamını istiyor. Hani bu toplamda artık neredeyse ilkokulda yaptığımız birinci sınıfta toplama işlemi gibi bir sonuç çıktı. O da cevabımız 6 çıktı. Hemen ekran görüntümüzü alalım. Evet, devam ediyorum. İkinci soruda yandaki şekilde y eşittir f 2x artı 1 fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre f eksi 1 çarpı f7 bölü f eksi 5 artı f1 ifadesinin değeri bizden isteniyor. Noktalarımızı yine hemen belirliyorum bakın çocuklar. 4 tane nokta var. A noktası, B noktası, C noktası ve D noktası. Şimdi o noktaları sırasıyla koordinatlarını yazıyorum. İlk noktamız eksi 3,0 x ekseninde çünkü. B noktasının koordinatları 1,2, eksi 1,2. C noktasının koordinatı 0,4. O da y ekseninde olduğu için x'i 0. Ve yine x ekseninde olduğu için y'si 0 olan D noktamız 3,0. Şimdi bunlara göre fonksiyonlarımızı yazacağız. Fonksiyon ne? F 2x artı 1 şeklinde tanımlanmış. Fonksiyon bu çünkü. O halde burada x gördüğüm yere eksi 3 yazacağım. Fonksiyonu 0'a eşitleyeceğim. Ne olacak bakın şimdi 2 çarpı eksi 3 artı 1. Peki bu neye eşit oldu? İsterseniz şöyle alttan devam edeyim. Bunları da böyle aşağıdan yazalım. Burası f, burası eksi 6 oldu. Bir daha eksi 5. O halde bu kaça eşit olacakmış? 0'a. Şimdi buradan devam ediyorum. F 2x artı 1 eşittir. F 2 çarpı x gördüğüm yere eksi 1 yazıyorum. Yanına bir de artı 1 diyorum. Ne olacak bu da? F Eksi 1 ile 2'nin çarpımı eksi 2, 1 daha eksi 1. O zaman f eksi 1 kaça eşitmiş? 2'ye. Bunu da buldum. Geldim üçüncüye. F 2x artı 1 yine aynı eşittir f 2 çarpı x gördüğüm yere 0 yazıyorum. Artı 1. Bu da f 2 kere 0 0 1 ekledim 1. O halde f1 değeri neye eşitmiş? Buradaki 4'e. Bunu da buldum. Ve son olarak da bunu yazıyorum. F 2x artı 1 eşittir f 2 çarpı x gördüğüm yere 3 yazıyorum. Bir de artı 1. Bu da ne oldu? F 2 kere 3 6 1 de 7. F7 de kaça eşitmiş? 0'a. Güzel. Şimdi bakın bir bunu buldum. Bir bunu buldum. Bir bunu buldum. Ve son olarak da bunu buldum. Bunların her biri burada yerlerine yazılacak. F eksi 1 yazıyorum ilk olarak. F eksi 1 kaça eşit? 2'ye. 2 çarpı F7 kaça eşit? Bakın 0'a. Bölü f eksi 5 kaça eşit? O da 0'a. Artı F1 kaça eşit? 4'e. İş artık bitti. 2 kere 0, 0 bölü 0 ile 4'ü topladım. 4. 0 bölü 4, 0 olarak çıktı. Demek ki bu ifadenin değeri 0'a eşitmiş. Hemen ekran görüntümüzü alalım. Evet, devam ediyoruz. Şimdi verilen grafiğin fonksiyon olup olmaması ile ilgili bir açıklamamız olacak, örneklerimiz olacak. Önce bir ekran görüntümüzü alalım. Aşağıda verilen grafiklerden hangisi fonksiyon belirtir diyor. 5 tane şıkkımız var. 5 tane grafik vermişler. Acaba bunlardan hangisi bir fonksiyonun grafiği olacak? Onu bulmaya çalışacağız. Önce bir açıklamamız var. Yine ekran görüntüsü alalım. Burada düşey doğru testi dediğimiz fonksiyon belirleme kriterimiz. Grafiği verilen bir bağıntının fonksiyon olup olmadığını bulabilmek için tanım aralığından y eksenine doğru paralel doğrular çizilir. Bu doğrular grafiği yalnız bir noktada kesiyorsa o zaman verilen grafik bir fonksiyondur. Şayet kesmiyor veya birden fazla noktada kesiyor ise o zaman bu çizilen grafik fonksiyon değildir. Biz buna düşey doğru testi adını veriyoruz. Evet, bunun ekran görüntüsünü alalım. Şimdi çözümümüze bakalım. A şıkkında x eşittir eksi 2 doğrusu üzerinden geçen bir doğru çizersek grafiği sonsuz noktada kestiğini görürüz.
B şıkkında x eşittir 3 doğrusunu çizersek grafiği iki noktada kestiğini görürüz. D şıkkında y eksenine dikkat edersek grafiği 3 noktada kestiğini görürüz. E şıkkında yine y ekseninin grafiği 2 noktada kestiğini görüyoruz. Ve C şıkkında ise y eksenine göre çizdiğimiz her paralel doğru grafiği bir noktada keser. Dolayısıyla bu grafik fonksiyon belirtir. Evet, bu grafik bir fonksiyon belirtir. Şimdi şekil üzerinde göstermeye çalışacağım. Bakın düşey doğrular çizeceğiz. Şöyle renklilerle çizelim isterseniz. Ne olsun? Açık renkle çizelim. Bakın şimdi şuradan bir tane çiziyorum ama bu boşta, hiç önemli değil. Ama bakın şimdi şuradan çizdiğim zaman şöyle sonsuz tane nokta belirtiyor. Bakın sonsuz tane nokta var. Kesişti. Bir sürü yerde kesişti. Kayboldu. Şimdi bunu çiziyorum. Bakın 1, 2. İki tane noktada geçti. Bir tane daha çizeyim gene görün. 1, 2. Bakın iki noktadan geçti. Sonra buna bakalım. Bakın 1, 2 noktadan kesişti. Bir daha çizeyim. Bir tane daha rastgele çizeyim. Bakın 1, 2. İki tane nokta. Bu zaten şöyle yanından çizecek olursak. Bakın 1, 2, 3 tane çizdik. Evet. Şimdi asıl bizden istenen cevap. Onu da şöyle yeşillerle gösterelim. Bakın çiziyorum. Bir tane. Düşey çiziyorum. Bir tane. Yani kırmızı olan eğrimizi hep bir noktada kesiyor. Gördünüz mü? Ne kadar çizersem çizeyim hep bir noktada kesti. Ama diğerleri öyle değil. Bir doğru çizdim iki noktada kesti. Bir doğru çizdim iki noktada kesti. Bir doğru çizdim bir sürü noktada kesti. Bir doğru çizdim üç noktada kesti. Gene bir doğru çizdim iki nokta. Bakın bir daha çizdim gene iki nokta. Dolayısıyla çizdiğim düşey doğru tek bir noktada kesiyorsa o zaman fonksiyon belirtir. Onun haricinde fonksiyon belirtmeyecektir. Hemen bunun da bir ekran görüntüsünü alalım. Çizim yaparken ona göre üzerinde tekrardan göstereceksiniz. O halde cevabımız C şıkkıymış. Onu da söyleyelim. Evet. Şöyle fotoğrafını alalım.
Bunları almıştık zaten. İsterseniz bunun da bir ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Cevap cümle şeklinde. Anlattığımız şeyler burada tekrardan yazıyor. Aşağıda verilen grafiklerden hangisi fonksiyon belirtir diyor. Yine aynı mantık çocuklar. Çizeceğiz. Bakın şöyle bir tane çizdim. Bu bir tane gösterdi. Şöyle çizgiyi alalım da daha iyi olsun. Ama şöyle çizdim. Aa, olmadı ki. Bakın bir, iki tane. Olmadı. Hatta hatta şuradan çizin. Bakın. Bakın bir buradan, bir buradan, bir buradan. Üç tane. Bu olmaz. Bu gitti. Buna bakalım. Düşey çizdik. Bir, iki tane. Olmadı zaten. Elendi, gitti. Hadi bir tane daha fazladan çizeyim. Bakın iki tane. Olmadı. Bunu çiziyorum. Yine aynı. Bir, iki. Bir daha çizdim. Bakın. Zaten bir tane çizmem yeterli. Hani iki tane noktayı gösteriyorsa ya da birden fazla oluyorsa. Bakın bu da kardiyoid eğrisi, kalp eğrisi. Evet. Bunlar değil. Ne kaldı geriye? D şıkkına bakalım. Bir nokta. Çizdim. Bir nokta. Evet. Bakın hep bir noktada kestim. Ne kadar çizerseniz çizin doğru. Hep bir noktada kesecek. O halde benden istenen fonksiyon belirten grafik D şıkkındaymış. Evet. Hemen bunun da ekran görüntüsünü alıyoruz. Şimdi gelelim dersimizin son örneğine. Aşağıda verilen grafiklerden hangisi fonksiyon belirtmez? Şimdi fonksiyon belirtenler var. Fonksiyon belirtmeyen de var. Demek ki yine şöyle açık renkle çizelim. Bakın fonksiyon, şöyle tekrardan çiziyorum. Bir nokta şurası, bakın çizdim. Bir nokta çizdim. Bir nokta. Hep çizdik bir nokta. Bunlar fonksiyon. Şunu çizdim bir nokta ama şunu çizdim 1, 2. Öyle değil mi çocuklar? Bakın cevabımı buldum aslında. Cevabım bu. Ama diğerlerini de göstereceğim yine tekrardan size. Burada bir tane nokta. Buradan çizdim bir nokta. Evet. Buradan çizdim bakın gene bir nokta. Buradan çizdim bir nokta. Sadece kırmızıyla kesiştiği yeri gösteriyorum. Ama burada iki tane nokta. Bakın bir bu, bir bu. Hatta renkliyle göstereyim onu da. Bir bu, bir bu. İki nokta değil mi?
Burada hep birer nokta birer nokta ama C şıkkında iki tane nokta olduğu için C şıkkı verilen grafik bir fonksiyon belirtmez. Ekran görüntümüzü alıyoruz. Böylece bir dersimizin daha sonuna gelmiş olduk. Yine bir sonraki dersimizde grafiklerle ilgili örneklerimize, çalışmalarımıza devam edeceğiz.